Ve enfigu mimma razaknakum. Bizim verdiğimiz rızıklardan verin, infak edin zekatını, sadakanızı. Bizim verdiğimiz diyor. Doğarken çırılçıplak doğduk. Hiçbir şeyimiz yoktu. Bizim verdiklerimizden verin. Min kabli en ye'ti ehadekul mevtu, ölüm size gelmeden önce, feyegule, şunu da demeden önce verin. Neymiş? İnsan pişman olacak ya, Rabbi levla ahharteni ila ecelin garib. Ya Rabbi ne olur beni şimdi öldürme. Biraz beni geciktir. Biraz bana bir vakit ver. Feassaddaka. Ben tasadduk edeyim, sadaka vereyim, zekat vereyim, öşrümü vereyim, hayır hasenatta bulunayım. Ve ekum mines salihin. Salih insanlardan, güzel insanlardan, senin yolunda olan insanlardan olayım ya Rabbi ne olur. Beni şimdi öldürme, ecelimi geciktir ya Rabbi demeden önce siz Allah yolunda elinizi açın, infak edin, sadakalarınızı kulluğunuzda bulunun diye Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri ikaz ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ölmeden salih insanlardan olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi cömertlik ehli olanlardan eylesin. Evvelen yuakhirallahu nefsen idâ câe eceluhâ. Ve insanın artık eceli geldiği zaman Allahu Teala onu geciktirmez. Geldi mi iş bitmiştir. Azrail Aleyhisselam selamun aleyküm dedi mi iş bitmiştir. Dolayısıyla şimdiden Azrail Aleyhisselam gelmeden, bize selam vermeden, hadi gidiyoruz demeden tedbirini alan kullarından eylesin. Vallahu habirun bima ta'melun. Allahu Teala siz ne yaparsınız her şeyi bilir. Her şeyden haberdardır. Allah yokmuş gibi yaşamayın. Allah işitmiyormuş gibi hareket etmeyin. Allah görmüyormuş gibi yaşantınızı devam ettirmeyin. Rabbimiz cümlemizi Rabbimizin rızası doğrultusunda hareket eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.